Alındı 101. Muhtemel kırbaç 200 unsurlarına taarruz olmaktadır.
Alın 3 komutanım.
Komutanım, muhtemel taarruz oluyor şu an.
49 var, 49.
Tamam, aç. Hangi bölgede?
Komutanım, kırbaç 200 unsurlarına olduğu bölge komutanım.
49.
Namlu önemini şimdi göreceğiz komutanım. Bir atış oldu komutanım. Unsurumuza.
Keskin nişancı.
Evet komutanım.
Ateş!
Atış yapıldı komutanım.
Heh.
Tam üstüne vurdu komutanım.
Tam üstüne oturdu abi.
Tam üstüne komutanım.
Helal olsun.
Tam üstüne oturdu komutanım.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin vurucu gücü olan fırtına obüslerimizle 24 saat daima göreve hazırız. Gün içerisinde aldığımız koordinatlarla teröristlerin inlerini başlarına yıkmaktayız. Milletimiz rahat uyusun. Biz her zaman buradayız.